Atik ailesinin yanına gidiyoruz.
Aslanım bizim hayatımız geçti buralarda.
İki sandalye, bir masa, bir de küçük bir piknik tüpüyle.
Oo, sandalyem yok. Arkadaşlar selam. Evet, bir sosyal sorumluluk projesinde şu anda yola çıkacağız bugün. İlk etapta karavanımı almaya gidiyorum. Karavanla bir yolculuk olacak. Doğu illerinde dolaşacağım. Doğudan böyle İç Anadolu, oradan yukarı Karadeniz, oradan da İstanbul'a doğru devam edeceğim. 20-25 günlük bir serüven olacak bu. Valla ben de ne yaşayacağım bilmiyorum. Oradaki çocuklara işte oyuncaklar, botlar, montlar, yiyecek içecek, abur cubur, şeker, ne elimizden geliyorsa bunların yardımını yapacağım. Ben burada bir aracıyım. Gideceğim. Bakalım değişik bir şey olacak. Evet, bir tane de sürpriz konuğum var yanımda. Benim videolarımda bulunmak istiyor. Lavabolarını da takmış buraya. Benim canım oğlum. O da bugün bana bayağı bir yardımcı oldu. Aslında oyuncakları alırken böyle nasıl söyleyeyim, çekemedim o arayı.
Evet.
Çünkü kamera yanımda değildi. Arabanın içerisi oyuncak dolu. Ondan sonra arabayı komple doldurduk. Şey yapacağız.
İsterseniz ön camdan görebilirsiniz.
Evet, Alaz'la beraber aldık.
Çok fazla.
Alaz'la beraber aldık bugün her şeyi.
Evet.
Alaz seçti oradaki çocuklar için. Ne demek istiyorsun Alaz? Ne anlatacaksın? Söyle bakalım.
Şimdi diyelim videoya geçebiliriz.
Tamam, videoya geçebiliriz de bugün neler aldın?
Bugün bayağı şey aldık. Bu bütün her şey var. İsterseniz cama bakabilirsiniz yani. <laughs> Arabada kameraya devam edeceğiz.
Tamam, peki bir şey söyleyeceğim. Ben nereye yardıma gidiyorum?
Tabii ki babam çocuklara yardım etmeye gidiyor.
Ne yapmalarını istiyorsun bu videoyu izleyip? Kanala abone olsunlar mı? Beğensinler mi?
Kanala abone olup lütfen beğenmeyi unutmayın.
Biz başlıyoruz. 20-25 günlük bir serüven, komple çekim yapacağım. Her anı, her şeyi paylaşacağım. Bölüm bölüm olacak, part part olacak. Bu birinci part olabilir belki.
Evet arkadaşlar.
Bütün serüvenler burada kamp hayatı gibi olacak. Çok değişik olacak. Sürpriz konuklar içeride olabilir. İzleyip destek olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, hype atmayı unutmayın.
Başka sürpriz
Gel arabanın içerisini göstereyim. Oradan arabadan devam edelim ve karavanı almaya gidelim. Arkadaşlar arabanın içerisi full oyuncak, bagaj ağzına kadar. Arabayı Enterprise'tan aldım. Enterprise'da şu şekilde oldu. Yani ben böyle bir projede aslında biliyorsunuz her sene gidip geliyorum. Böyle bir haftalık falan gidiyordum. Bu sefer dedim ki ya daha farklı olsun, daha çok şehir dolaşayım, daha çok şehirlerdeki arkadaşlarımıza ulaşayım. Hem onlarla sohbet edeyim, muhabbet edeyim. Çünkü çok görmek isteyen insanlar var bize. Misafir etmek isteyen insanlar var. Önüme karavan videosu çıktı birdenbire. Böyle bir Reels kaydırırken. Ya dedim ben bu sene niye karavanla gitmiyorum? Acaba olur mu derken Enterprise'a gittim. İşte onlarda karavan vardı çünkü. Enterprise'la işte dedim ki ben böyle böyle bir doğu yolculuğuna çıkacağım. Ondan sonra işte karavan kiralamak istiyorum. Sizlerdeki Toyota Hilux'leri işte Chrysler üstüne açılan karavandan almak istiyorum dedim. Projeyi anlattım. Dediler ki bu bir sosyal sorumluluk projesi. Hani Çok mutlu oluruz böyle bir proje içerisinde aracımızın kullanılmasından. Biz sizden hiçbir şekilde araç masrafı almıyoruz. Ondan sonra hiçbir beklentimiz de yok. Bizi paylaşmak zorunda dahi değilsiniz. Ondan sonra ama biz bu projenin içerisinde yer alalım. Arabayı size verelim. İstediğiniz kadar kullanın. Bizim de katkımız çocuklara sizin yolculuğunuzda aracımız olsun dediler. Vallahi çok mutlu oldum. Aşırı şaşırdım böyle bir projede yer almak istedikleri için de. Ben normal cebimden parasını verip kiralayacaktım çünkü. Yani katkıda bulunan 3-5 arkadaşlarım oldu. Ondan sonra destekçi gideceğimi duyup işte bot alan arkadaşlarım oldu. Mont alan arkadaşlarım oldu. Ondan sonra oyuncak firmalarından biz bir şeyler alırken destekçi olmak isteyenler oldu. Sonra ne bileyim işte birçok yerde dolaştık. Birçok şey aldım. Arabayı nasıl sığdıracağım onu da bilmiyorum karavana. Şimdi heyecanlıyım karavana çünkü ben de böyle bir deneyime ilk defa çıkacağım. Şimdi gideceğim, karavanı teslim alacağım. Orada karavancı arkadaş bana şeyi anlatacak. Şimdi karavan nasıl kullanılır, işte anka diyorlar ona. Böyle üstü kalkanlardan. Nasıl işte yaparım? Bakacağım, göreceğim, anlatacak bana. Sonrasında tabii ben bu eşyaları karavana yerleştirmem lazım güzel bir şekilde. Akşam da Anka 300, tamam doğru haklısın, Anka 300 demem <laughs> gerekiyordu. Daha sonrasında da tabii bu eşyaları ve kendi kişisel eşyalarımı karavana yerleştirmem lazım ki akşam da 12 koli daha bot gelecek. Ben buradan çıkacağım. İlk rota Ankara, Kırıkkale, işte Kırşehir. Yani önüme neresi geliyorsa uğruya uğruya Hatay'a, deprem bölgesine, oradan doğu illerine, İç Anadolu'ya, oradan yukarıya işte Karadeniz'e deyip İstanbul'a doğru döneceğim. Güzel bir proje, sosyal sorumluluk projesi. Bak araba gelmiş burada, bak beyaz. Oo çok büyük oğlum bu. Ciddi büyük.
Ciddi büyük harbiden baba.
Biz bunu, benim arabayı nereye koyacağız? Kardeşim selam. Araba ciddi büyük. Üf, beyaz. Fıy plakasını da söyleyeyim hadi size.
Evet.
Fıy 497. Bu bayağı büyük be Özkan. Yani bu sanırım şey şarj ediyor ve Webasto falan var. Ondan sonra onları falan şarj ediyor. Kapı açılıyor.
Arkadaşlar içini çok merak ediyorum.
Şimdi Enterprise'ın genel müdürlüğünün önündeyiz.
İçine bak.
Kavacık değerleri. Arabanın önü yukarı, arkası basmaktan önü havada, farkında mısın? Şimdi gelecekler, bize tek tek gösterecekler, öğretecekler.
Nasıl açılır, nereden gelir, içeride ne var?
Anki 300 bilmiyorum.
Her şeyi bize anlatacak çünkü ben onun içerisinde <laughs> yaşarken.
Her yerine oyuncakları koyacağız vallahi. Dağıta dağıta gidecek baba.
Şöyle ne zaman açıp kapatacaksanız bir 10 dakika öncesinde şarjda kalması gerekiyor. Çünkü beslemeli akü.
Tamam. Şeyle yaparsam, atıyorum ovadayım, açmam gerekiyor.
O zaman da akünün şarjının yani kaç voltta olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. 11'in altına düştüğü vakitte elektriği alır.
Tamam. Arabadan şey almıyor mu peki?
Ama bu sefer uzun süreli kullanımda arabanın aküsünü bir saatte yersiniz. Bu sefer arabanın kendisi çalışmaz.
Tamam. Tam araba çalışırken bunu açmak
Tamam. Açma kapama sadece öyle yapabilirsin ama sürekli aynı tekrara girdiğiniz zaman arabanın kendi aküsüne zarar.
tamam. Tamam. Arada sırada bunu şarj etmem gerekeceğini öğrendim.
Aynen.
Şimdi bu kapalı halimiz değil mi? Bu şekilde.
Ben direkt temelden başlayacağım çünkü örnek veriyorum. 4 kısımda menteşelerim var benim.
Tamam.
Bu rüzgarlı havalarda aerodinamik yapısından dolayı önden rüzgar geliyor ya.
Tamam.
Fırlatıp açmaması ve açmaması için yapılıyor.
Giderken kapalı olacak hep.
Aynen. 4 tane menteşe bu şekilde. Bir tanesi bile takılı kalırsa içerideki motor mekanizması zorlanır.
Tamam.
Bu sefer sigorta yanar.
Tamam.
Yani 4 tane tarafında da açık konumu olduktan sonra içeride beyaz pimim var.
Gel Özkan böyle. Oradan.
Beyaz pimini bir kere yukarı kaldırdığım zaman iç anlatımda göstereceğim. Kendisi otomatik olarak açılıyor.
Otomatik kalkış.
Aynen. Lakin burada önemli emniyet kuralı var. Açarken ve kapatırken içeride hiç kimse olmayacak.
Tamam.
Güvenlik sebebiyle. Çünkü yeterli seviyede güç çekemeyebilir. Veyahut da istenilen <coughs> kaldırma kuvveti veyahut da eğimi sağlayamazsanız bu sefer zorlanır.
Hı hı.
Hani pim atma veyahut da dişli atma durumları yaşanabilir.
Anladım. Araba kaç ton şu anda?
Rahat bir 2600'ü var.
2600 maşallah.
Ama zaten bunlar sonradan takıldığı için herhangi bir şekilde çevirmeye veya da bir yere girseniz B ehliyet kurtarıyor.
Tamam. Yani bunun standart böyle B ehliyeti olan insanlarda tabii kiralama firmalarında şey oluyor genellikle 3 yıl minimum ehliyet süresi olması gerekiyor. Değil mi?
Doğru.
Yanlış söylemiyorum.
Bu gruplara göre değişebilir ara sıra.
Arabayı rahatlıkla kiralayabilirler. Zaten böyle arabaları böyle bir günlük iki günlük kiralayamıyorsundur. Büyük ihtimal bir hafta falan kiralıyorsundur yani. Bu normal yedek tank, benzin tank.
Şöyle, bu ısıtıcının yani Webasto'nun ana yakıt tankı.
Neydi? Tamam. Tamam.
Bazı modellerde karavanın kendi deposundan kaynaklanıyor. Bu sefer bu modelde aynen mazotla.
Webasto mazot mu benzin? Mazotlu.
Aynen. Ana kontrol panelim burası benim.
Tamam.
Buradaki düğmeler vasıtasıyla benim kontrol panellerimdeki işlevleri yerine gerçekleştirebiliyorum.
Hı.
Hidrofor diye tabir ettiğimiz su sistemini buradan aktif ediyorum.
Bu burada sanırım.
Aynen. Bir göz ocaklı bir de suyum var.
Tamam. Normal musluğu aç kapat şey var. Okey.
İlk önce hidrofor sistemi.
Tamam. Önce hidroforu açacağız.
Evdeki tanklar olmadığı için ilk önce hidrofor düğmesine basıyorum.
Tamam.
Tanktan hortumlara suyun iletilmesini bekliyorum. Bir 5 saniye kadar. Çünkü otomatik bir sistem yok. Ondan sonra aygaz bölümüne su sıçramayacak şekilde açmam gerekiyor. Bunun sebebi de içindeki hortumların tıkanmaması adına.
Tamam.
Aynı jack'tan burada da var. Buradan direkt hortumu takabiliyorsunuz. Suyu da buradan veriyorsunuz. Ama şöyle, eğer içindeki su tamamen biter ve hidrofor çalışmaya devam ederse aynen vakumla burayı kapatır, çok zor açarsın.
Doldurma yerimiz burası mı?
O yüzden tam kapatmayacağız hiçbir zaman.
Tamam. Yani şu tank doldurmamız yeri burası.
Aynen.
Yani buradan nasıl dolduruyorum? Normal.
Direkt çeviriyoruz. İçeride hortum vardı ya.
Hı.
Soldaki. Hortumu içeri takıyoruz. Herhangi bir musluk veyahut da hava sudan direkt koyabilirsiniz.
Tamam. Karavandan geçiyoruz artık, oyuncakları yerleştireceğiz. Kendi eşyalarımı yerleştireceğim ve buradan artık gece yola çıkacağım. O kadar çok alışveriş yaptık ki her şeyi böyle tek tek Alazcığım dolduracağız, tamam mı? Evet. Evet, yola çıktık. Ben bir yere daha uğrayacağım. Tabii bu karavanla ilgili işi üstadından öğrenmem gerekiyor. Üstadı kim derseniz, tabii karavanda kim yaşıyor? Böyle sürekli milyonlarca videoları kimin izleniyor karavan hayatında, doğada yaşayarak? Tabii ki de Atik ailesi. Atik ailesinin yanına gidiyoruz. Ulan tek başıma çok zorlanacağım ya. Yemin ediyorum çok zorlanacağım. Atik ailesinin yanına gidiyorum. Özgür abiyle konuştum. Özgür abi dedim, ben dedim böyle böyle bir serüvene çıkıyorum. Bir sosyal sorumluluk projesi için. Benim karavanla ilgili bütün asıl detaylı bilgiyi senden de alırım dedim. Bana neler dikkat etmem gerektiğiyle alakalı bütün bilgiyi tabii Yaşanmışlık olarak senin tecrübelerinden faydalanmak, yararlanmak isterim dedim. O da kardeşim seve seve dedi. Tabii ki de gel dedi. Birlikte hatta arabanın içerisini yerleştirelim, ben sana tüm detayları söyleyeyim dedi. O da şansıma ben Bolu'da uğrayacaktım. Bolu'da gelip yanına uğrayabilir miyim abi diyecektim. Misafirin olayım diyecektim. Şansıma o da İstanbul'a gelmiş bugün. İstanbul'da şu anda yanına gidiyorum. Oradan da biraz sonra botlarım da gelecek. Botları da yükleyeceğim arabaya ve yola çıkacağım. Hayır o değil, daha İstanbul'dan çıkmadan havalar karavan havasına döndü. Yağmur başladı ya. Evet, az önce yolda bahsetmiştim. Atik ailesiyle buluşacağım ve bana bu serüvende neler yaşayacağımla ilgili, neler yaşayabilirimle ilgili bilgiler verecekler demiştim. Şansıma zaten onlar İstanbul'da.
Evet,
Evet.
Abi hoş geldiniz.
İstanbul'a geldik. Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu arada Özgür abi Beykozluymuş. Doğma büyüme mi abi?
Beylerbeyi.
Normalde. Hisar'da değil miyim? Ne yapayım?
Benim dükkan Anadolu Hisarı'ndaydı.
Anadolu Hisarı'nda.
Aha.
Kaç yıl Anadolu Hisarı'ndaydın abi?
96'dan beri Anadolu Hisarı'ndaydım ben.
Yani biz komşuymuşuz aslında Özgür abiyle.
Evet.
Bu da bir tesadüf oldu. Valla bu serüvenle ilgili bir yola çıkıyorum. Onlardan destek istedim. Asıl bilgiyi onlardan alabileceğimi düşünerekten. Hem onlarla ufak bir sohbet olacak hem de bir bilgi alacağım. Abi sendeyim ben.
Tamam. Sen şimdi ne yapmak istiyorsun?
<laughs> Abi ben yola gidiyorum.
Nedir?
<laughs> Hayatımda bir kere çadırda kaldım.
Daha lüks gelecek o zaman sana.
Abi yani doğaya hastayım. Doğayı çok seviyorum. Yani yeşilliği çok seviyorum. Şimdi Beykoz yeşillik bir yer olduğu için yeşillikten dışarıya çıktığım zaman da bir bunalıyorum.
Kesinlikle.
Yeşilliği seviyorum. Bir hayal. Ama bak şunu da açıklamam lazım. Gelirken yolda ufak bir video alırken de söyledim. Ondan sonra arkanızdan konuşmuş gibi olmasın. İlk videolarınızı YouTube'da gördüğüm zaman da izlerken diyordum ki kafayı mı yemiş bunlar? Ne yapıyorlar bunlar ya diyordum. Böyle doğanın içerisindeler. Sürekli karda, kışta her yerde. Meğersem sen abi bizden önde gidiyormuşsun hayatta. <laughs> Gerçekten.
Ya inanılmaz keyifli bak.
Yani şu anda nasıl bir çocuk gibiyim ya, heyecanlıyım, böyle gideceğim, şunu da yaşayacağım, bir şeyler yapacağım.
Kış kesinlikle.
Yani çok farklı bir deneyimmiş. Yani o günlerde laf ederken bugün kendimi içerisinde buldum. <laughs> Yani aslında bizden önde gidiyorlarmış. Ya önde gitmeseler zaten o kadar izlenmeyi almaz. Herkesin imrendiği bir hayat bence.
Evet, kesinlikle.
Yani ben de imrene imrene izliyordum ama eleştiriyordum nasıl olur diye. Şimdi ben gidiyorum öyle bir serüvene. <laughs> Ben
Eyvah eyvah eyvah.
Bununla ilgili sana şunu söylemek istiyorum. Şimdi uzun yol yapacaksın ve otelde kalma yok.
Evet yenge.
Bunda kalacaksın.
Evet, bunda kaldı.
Sağ bir benzinliğe çekip burada uyuyacaksın ya. Bunların birçoğunu bence ön tarafa al. Bunları aktarmak yolda zor olacağı için gir ve yat olmalı. En önemlisi o.
Bence de öyle olmalı. Şimdi yenge nasıl yapacağım onu biliyor musunuz? Şimdi az sonra 100 çift daha ayakkabım gelecek. Bot gelecek çocuklara.
Hı hı.
Şimdi o arka koltuğu mecbur boşaltmam gerekecek benim.
Çocuklar için evet. Evet.
Arka koltuğa komple onları koyacağım. Ama şu anda şimdi öylesine bir yerleştirdim
Keyfini alacaksın.
Evet.
abi. Yolda da yıkılmış tabii. Ben onları istersen şöyle bir arka koltuğa falan alalım abi. Şöyle birkaç tane şey zaten arkaya aldık mı gerisini açarız diye umuyorum. En baştaki de ışık galiba, aynen.
Heh.
Orada alt tarafta da bir şey vardı abi. İndir kaldır Gri bir şey var ya, aç kapat.
Tamam.
Onu yukarıya kaldırdığınızda kalkacak dedi.
Bu şey tuşu diyorsun değil mi?
Şey tuş var ya, gri bir tane tuş var beyaz şeyin içerisinde.
Tamam.
Şeffaf şeyin içerisinde.
Ama inanılmaz keyif alacaksın.
Abi ben istiyorum. Kız arkadaşıma da diyorum ki o arada böyle pazar günleri falan işte cumartesi pazar izinli. O zamanlarda diyor gelirim belki güzel bir lokasyondaysan gelirim diyor uçağa atlayıp. Sana şey soracağım abi, bana onu söylediler.
Evet.
Bu Hilux'lardan var. Bunun buradan şimdi enerjisini vererek şarj ediyormuşuz.
Dışarıdan güç alıyorsun.
Dışarıdan şarj ediyormuşuz. Arabanın kendi içerisinde bana kolçakta priz gösterdi.
Tamam.
Bunlar arabanın kendi invertörü var? Yani şey var, çeviricisi.
Bunun kendi invertörü çeviricisi yok da bağladılarsa onu bilmiyorum.
<clears throat> Ben çünkü kolçağın içerisinde bir yer gösterdi. Orijinal gibi de duruyor.
Bu şey, evet bu orijinali bunun.
O abi aynen.
Bu bunun orijinali.
220 alınıyor oradan herhalde değil mi?
Evet. 220. 1000 wattlık. 1000 wattlık.
O benim işimi görür bunda.
Görür, rahatlıkla görür. Ekipmanlarını da şarj eder.
Heh. Ve asıl şey zaten ekipman abi, laptop bilmem ne, bunları şarj ederken 220 gerekecek.
Tabii tabii.
Çünkü şimdi ben şunu şarj ederken nasıl edeceğim başka bir yerde?
Edemezsin. Sen burada rahat yatarsın. Yani şu halde bile.
Abi bu halde bile yatarım.
Bak çok rahat yatarsın.
Şu anda bu şekilde <laughs> çünkü oyuncaklarla doldurdum ben burayı. Ben tabii arabanın içerisinden şeyleri yapacaktım. Buranın üzerine abi şu kapanıyor. Battaniye ve yorganı orada bıraksam kapanır mı yine?
Kapanır. Şu kadar daha boşluk kalıyor.
Tabii onlar ezilebilir rahatlıkla, zaten kapanır.
Evet. Hatta halını bile açabilirsin buraya.
Yer tutmasın diye.
Evet.
Yok abi halı pis, orada yatacağız ya. Yani şey kız
Ama sen kesinlikle yanına bir tane tulum al. Webasto'yu doğuya gideceksin.
donarsın diyorsun.
Şu an doğuya kış gelmeye başladı. Benden sana nacizane bir tavsiye.
Hazır açmışken abi ben içeriden birkaç parça <laughs> buraya koyayım.
Evet, yerleştirelim istiyorsan birlikte.
Yerleştireyim. Ondan sonra tabii şurada buzdolabına şeyleri getirdim.
Güzel bir şekilde bütün her yeri
Yiyecek içecekleri falan getirdim ama çekmecelere.
onlar var değil mi?
Tabak çanak var. Bunları şuradaki çekmeceye atabiliriz abi ya.
Şimdi buraya başka bir şey koyacağım mı? Şimdi kutuyu alayım. Ona göre ben yerleştirdim biraz.
Oraya yastıkları koyacağım abi. Ha, dolaba mı diyorsun?
Yok yok, dolaba şimdi yastıklarını vereceksin değil mi? İçine yerleştirelim.
Şunu da bir oraya koyduk mu abi? Bu mutfak ürünü yine şuraya şu çekmeceye attık. Buranın altı. Yani karavan hayatını, çadır hayatını, doğadaki yaşamı nereden esinlendik de yaptık kısmını soran çok olmuştu.
Evet, anlatsana Hatun'u.
Bizim piknikle başladı. Bence birçok kişinin öyle başlamıştır. Böyle iki sandalye, bir masa, bir de küçük bir piknik tüpüyle.
Aa, sandalyem yok.
<laughs> Vallahi Bolu'da olsaydık sana sandalye verirdim.
Valla ve masa. Masan var mı?
Masam yok.
Masa da önemli.
Doğru.
Evet.
Ya dışarıda oturmak istersen içeride masa var ama dışarısı için küçük bir masa.
Evet, içeride orada masayı görünce masam var artık bir
Evet.
Ama dışarı için ne yapacaksın?
Öyle ateş yaktı Özgür orada, küçük bir ateş.
Açılır bir masa almam lazım.
Sonra önümüz...
Yıl kaç? Yıl kaç abi?
Yıl kaçtı Özgür ya?
17 miydi?
2010 pandemiden çok önce.
Evet evet. Nehir daha küçücüktü.
Ondan sonra önümüzdeki hafta ben çadır baktım Decathlon'dan. Aldığımda Eylül'dü çadırı. Biz o kadar üşüdük ki o gün. Ondan sonraki hafta da sobalı çadır baktım. Türkiye'de yoktu, yurt dışından getirttik.
Burası tamam.
Öyle öyle hiçbir şey bilmeden sobalı çadırla kampa çıktık. Kar yağdı. Çok üşüdük. Çünkü uyku tulumumuz yoktu. Uyku tulumu çok önemli.
Çok üşüdüler.
Öyle başladı. Bizim tanınma hikayemiz şöyle: biz o zaman da çadırımızı yurt dışından almıştık. Fazla burada öyle bir çeşit yoktu. Sobalı çadırı, sobalı kampa çıkan yoktu.
Soba çadır hiç yok.
Yoktu.
Evet. Kendi yaptı Özgür sobayı.
Burcu çizdi, ben kendim yaptım.
Çadırın içerisine,
Evet.
Evet.
tavan kısmını falan delikleri.
Zaten getirdiği çadır içinde soba yakılabilir. Soba bacası çıkan bir yeri vardı.
Evet. Yeni yeni dünyada da yeni yeni yapılan bir şeydi.
Evet.
Öyle olunca biraz dikkat çekti. Sonra biz kendimiz hiç YouTube için falan bir şey yapmadık. Özellikle Instagram için de yapmadık.
Biz tamamen kendimizi tatmin etmek için doğada kendi şeyimizi bulalım diye gittik.
Eş, dost, akrabanın. Evet.
Bir de anı olsun diye de
Tabii tabii
Tabii
koydun oraya.
kesinlikle.
çocuğumuzu da doğaya çıkartmaktı. Sonra eş, dost, akrabanın Burcu daha fazla story atsana şeyiyle başladı. Öyle öyle 1000 kişi olunca Özgür'de böyle birbirimize çak yapmıştık.
<laughs>
Hiç unutmuyorum. Sonra
Şey peki abi, pandemi döneminde full evde miydiniz, şeyde mi, orada?
Hep dağdaydık.
yok, doğadaydık.
Hep dağda.
Hep dağdaydık.
Evet.
Yani
Sokağa çıkma saatlerine dikkat ediyorduk. O zaman 5'ten sonra çıkılabilir falanlar vardı. Gece 3'te toplanıyorduk kamptan. Eve gelip duş alıp sabah işe gittiğimi hatırlıyorum ıslak saçlarla.
evet, o karda, kışta, kıyan çadırı bir kapatıyorduk, buz tutuyordu. O soğuklarda, karlarda.
Ve bu YouTube için değil yani, kendimiz içindi
Abi
Kendimiz için
tamamen.
ben bayağı şey aksiyon yaşayacağım bu stüdyoda vesaire diyorsun.
hiç şey yoktu yani.
Ben bu kadar abla. Bunu çarşaf, bunu da yorgan diye battaniye niyetine.
Tulum al abicim, altına bir tane de mat al. Yatak altı direkt demir. Alttan öyle bir soğuk vuracak ki sana. İçeri istediğin kadar yak, alttan gelen soğuk seni iptal eder. Şu yatağın altına bir tane mat al.
Tamam, bu sporcu matlarından.
Ha yok.
Hayır, bir tarafı
Kampçı matı.
Ha.
alüminyum olan.
Ha tamam.
Kampçı matı.
Sporcu matı var çünkü.
Yok, o
<laughs>
O olmaz.
yoga matı diyor.
Aynen.
O olmaz. Bunun altına güzel, hatta iki tane alacağım. Bir sağa bir sola.
Tamam. Bak işte bunların hepsi bilgi. İşte işi ehlinden öğrenmenin.
Gidiyorum deseydin bunları önermezdik ama doğuya gidiyorum diyor.
Yerimiz var değil mi Özgür abi?
Var var. Ben açtım buralar hepsini.
Ha bak bir çarşaf daha koymuşum ben buraya. Tabii diğer arabanın bagajında olanı attım buraya.
Ediz bak bayağı
Efendim Özgür abi?
bayağı bir yerin kaldı. Bak daha çok şey var.
Tamam abi.
Merhaba abicim.
İçeriye bakayım, göstereyim Özgür abi sen neler yaptın.
Gel. Ben bir şey yapmadım, sadece düzelttim.
<laughs> Abi ben gördüm kapıyı açtın da şey kedi giremezdi içeriye.
Şimdi bak.
Bak içeriye bir araba daha yer koyduk.
Şimdi gir içeri.
Abi yani asıl bak ne yapmış görüyor musunuz? Montları falan buraya böyle dümdüz sermiş. Şeyi bu şekilde dümdüz yerleştirmiş.
Gel.
Ben yolculuğa ufak ufak başlıyorum. Birazdan da ayakkabıları da yükleyeceğim. Valla benim için işi ehlinden Tavsiyelerle öğrenmek, böyle tavsiyelerle, önerilerle yola çıkmak daha güzel oldu. Ben Bolu'da uğrarım yanlarına diye düşünüyordum. İstanbul'a onlar <laughs> gelmişler.
Uğrasaydın ama ekipman desteğimiz olurdu.
Evet.
Sana
Yani bilseydik.
evet.
Ha olsun, her şeyde bir hayır vardır.
Kes buradan sol.
Görüyorsunuz değil mi? Adam Bolu'da oturuyor, İstanbul'da yol tarif ediyor.
Aslanım bizim hayatımız geçti buralarda.
<laughs> Var mı abi yeni video?
Buradan yukarı çıkacağız. Vallahi patron arkada.
Bu sene traktörü biraz daha zorlayacağız. Yani biz istiyoruz ki o traktörün hakkını verelim böyle.
<laughs>
Boynumuza kadar kara gelsin. Geçen sene göbeğimize kadar kara geldik.
Aa, o kar yine Bolu'da yukarıda değil mi?
Tabii evet. Bolu'ya güzel kar yağıyor. Ağaçlar da çok güzel. Yakışıyor yani Bolu'ya kar yağışı ağaçlardan dolayı. O yüzden traktörle projemiz var. Başka bir şey yok herhalde.
Evet. Saat kaç? 3:23. Uyku uyuyamadım doğru dürüst. Karar değiştirdim. Önce direkt Hatay'a gideceğim. Hatay'dan başlayacağım. 9,5 saat gösteriyor. Tabii yolda biraz dinlenirim. Arabanın içi gördüğünüz üzere ön koltukta dahil olmak üzere her yer dolu. Arka koltuk, arka karavan kısmı. Hatay'dan başlayacağım. Tabii önce orada biraz Hatay'da dağıtımları gerçekleştireyim. Bir orada dağıtımları gerçekleştirdikten sonra birazcık hem bana da yer açılır. Sonrasında oradan ufak ufak devam edeceğim. Hatay tarafından başlıyoruz Allah'ın izniyle. Bir yağmur var. Yolculuk devam ediyor. Biraz uyku bastı, yorgunluk çöktü. Ankara'ya doğru girmek üzereyim şu anda. Ankara'da bir iki ufak şey alacağım. Tabii dün akşam gece işte o arada böyle bir saat kadar yolda mola verdim. Hem çadırı deneyeyim diye nelerle karşılaşabilirim çok uzaklaşmadan. Tabii yatağın altında şey yoktu. Onu Özgür abi bana tavsiye etti. Atik ailesindeki Özgür abi böyle bir petleri var dedi. O petlerden 2 tane al, bir de uyku tulumu al. Ne yaparsan yap donarsın dedi. Webasto seni o kadar dedi ısıtmaz. Ediz dedi, onları al muhakkak dedi. Şimdi öyle bir yere gidiyorum. Bir yer önerdi bana. Oradan onları alacağım kendime. Uyku tulumu ve işte pedi. Ankara'ya 28 dakika kaldı. Evet. Özgür abinin Atik ailesinin söylediği yere geldim, Kamp City'ye. Burada arabanın içerisinde pet eksik. Böyle sıcak tutacak pet, yere serilecek pet eksikti. Onu alacağım. Ayrıyetten de bir de tulum alacağım gece yatmaya. Uyku tulumu. Bir saat kadar denedim böyle bir yatmayı. Gerçekten götüm dondu. Girelim şöyle Kamp City'yi gösterelim. Burayı da Özgür abi söyledi ve geldik buraya. Ustam selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederiz.
Burada bakacağız artık. Ondan sonra oyuncak götürüyorum aynen.
Sen çocuklara oyuncak götürüyorsun herhalde abi.
Bot, ayakkabı.
Tamam, bunlar bizden olsun abi o zaman.
Şuraya bakar mısın ya?
Her şey var. İnsan buraya gelince gerçekten dağda yaşayası geliyor. Ormanda yaşayası geliyor. Evet, ihtiyaçlarımızı götürüyoruz. Yaşar mıyım sence 20 gün içerisinde?
Çok rahat.
Göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Vallahi çok güzel oldu. Biraz yoruldum. Yani artık uyumam lazım sanırım. Yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Gözlerimden de belli. Şimdi bastım, açılıyor. Yavaş yavaş. Webasto'yu çalıştıracağım şimdi. Biraz içerisi de ısınsın. O sırada yiyecek bir şeyler atarım ağzıma. Bir de bir aferin, Nurofen. Ondan sonra içerim. Ondan sonra o da biraz iyi gelir. Beni uyutur. Şöyle birkaç saat boğazlarıma da iyi gelir. Bir de ağrı kesici içerim. Şöyle birkaç saat uyuyayım diye düşünüyorum ya. Acele etmeye gerek yok. Yani güzel açıldı herhalde komple. Bak dışarıdan nasıl gözüküyor şimdi açılınca. Neredeyim? Böyle bir yerdeyim. Bir yol parkında. Açıldı. Bu hale döndü. Evet. Açılması bitti. Anladığım kadarıyla. Uyandım. Oo. Bu ne lan? Yüzüm gözüm saçım her yerim dağılmış. Anam, ilk insan gibiyim. Şimdi üstü indiriyorum. Yukarı indiriyorum. Yola devam edeceğim.